Öncelikle merhabalar. İsmim Süleyman Emir Gergin. İstanbul Atlas Üniversitesi 2. sınıf bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Beni tanımlayan en büyük şeylerden bir tanesi yakın zamana kadar kendimi ticaret alanında ve girişim alanında gerçekten geliştirmek istiyor olmam ve bu yönde de yol kat etmiş olmam. İlerideki hedeflerimden bir tanesi de ve bu bölümü seçmemdeki en büyük etkenlerden bir tanesi de gerçekten bilgisayar alanında, gerek bilgisayar alanında olmazsa farklı bir alanda gerçekten güzel bir girişimle milletime saygıdeğer bir genç olmak isterim. Beni tanımlayan en büyük şeylerden bir tanesi herhalde bu olurdu. Hayatımın sonuna kadar yapabilirim dediğim şeylerden bir tanesi de herhalde kendimi asla girişim alanında kısıtlamayacak olmam. Bir girişimde başarısız olursam ileriki girişimlerimde denemekten asla vazgeçmem. Her başarısızlık bir başarısızlığı doğurur ama o başarısızlıklar bir gün ders aldıra aldıra başarıyı doğurur diye düşünüyorum ben. Yataktan kalkarken ki en büyük motivasyonlarımdan bir tanesi de gerçekten bu oluyor. Beni herhalde ilham aldığım kişilerden bir tanesi, benim ilham aldığım en iyi kişilerden bir tanesi Microsoft'un kurucusudur. Zamanında herkesin diline pelesenk etmiş bir hikayesi vardır. Bildiğiniz gibi zamanın en başarılı öğrencisi olmuş. Fakat sonrasında bölümü bırakıp girişim alanında ilerledikten sonra kendisi başarılı bir iş adamı, o bölümden birinci olarak mezun olan insan ise onun altında mühendis olarak çalışmaya başlamıştır. Ve bu benim gerçekten çok etkilendiğim bir hikaye oldu. Ve girişim alanında da en büyük rol model aldığım insanlardan bir tanesi. Programın bana katacağı en büyük şeylerden bir tanesi benim gibi düşünen, girişimsel düşünen insanlarla aynı karede bulunmak ve onların fikirlerini de duyup geleceğimi şekillendirmek olur. Benim bu programa katacağım en büyük şey ise gerçekten benim de fikirlerim var ve bu fikirlerle beraber arkadaşlarla konuşarak gerek ileriki safhalarda gerekse şu an etkinliklere katkı sağlayacağımı düşünüyorum.